Melisa arabanın anahtarı nerede?
Bende bende.
Tamam iyi, ben de unuttuk sandım.
Evet.
Ben de unuttuk sandım.
Hayır tabii ki de. Ba baba baba içinde bir şey var.
Ne oldu? Neyin içinde bir şey var?
Bir şey var.
Arabanın kapısı açık.
Arabanın kapısı açık ve içinde bir şey var.
Evet, kim açtı arabanın kapısını?
Aa, içinde köpek mi girmiş? Bu ne?
Köpek nasıl girsin baba? Arabanın anahtarı bende hem.
Oh! O kuyruğu oynuyor. Melisa kuyruğu oynuyor bunun.
Baba bilmiyorum ki bir şey.
Kuyruğu oynuyor.
Evet.
Kapıyı nasıl açmış?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, tırmandı herhalde.
Yürüyün yürüyün. Yürüyün gidelim, yanına gidelim. Bakalım çıkaralım onu. O ne ya?
Ay.
O Melisa. Kapıyı nasıl açmış bu?
Arabanın içine bir şey girmiş.
Evet. O Nisa. E, ses de yok ha. Ses çıkarıyor mu?
Baba gel.
O geldim. O. O kuyruğuna bak şunun. Ya bu kapıyı nasıl açmış? Kapıyı açmış. Aa, yaklaşmayın, kapıyı açmış. Arkadaşlar arabanın kapısını açmış. Sincap'a benziyor ama çok kalın.
Ya arabamıza girsin.
Evet, kuyruğuna bak ama böyle sincap olmaz, kocaman. O tırmanıyor. Melisa.
Baba şu kuyruğu yılana benziyor.
Melisa. Melisa.
Baba.
Melisa bu ne?
Büyük bir şey galiba.
Çok büyük.
Kuyruğundan belli çünkü.
Dur yaklaşacağım. Melisa yaklaşıyorum.
Ay baba yaklaşma ya, ısırırsa.
Dur dur. Yok yok, şuraya kadar gideceğim.
Baba ısırır ısırır.
O Melisa oynuyor. O Melisa nasıl hareket ediyor?
Bizi mi fark etti acaba? Bir dakika ben bakacağım.
O bakma bakma dur. Nisa yaklaşma. Nisa nereye gidiyorsun? Nisa yaklaşma gel.
Baba.
Nisa yaklaşma. Oo şuna bak, yukarı çıkıyor. Melisa yukarı çıkıyor. Yukarı çıkmaya çalışıyor. Melisa nereye gitti? Nisa Melisa'ya bak nereye gitti ta.
Ya bir bakayım.
Melisa nereye gittin? Dur orada.
Kuyruğundan tutup aşağıya çekeceğim.
O kuyruğundan tutup aşağı çekeceğim diyor Nisa. Hayır saçmalama. Dur, tehlikeli olabilir.
Anahtarı sen al, cebine koy.
Tehlikeli olabilir. Dur dur. Melisa şuna bak, yukarı çıkıyor.
Baba, baba!
Oh Melisa çekil. O neydi ya?
Baba ses çıkardı.
Bu nasıl bir sesti öyle?
Canavar gibi sesti.
Evet. Melisa şuna bak, yukarı çıkıyor. Koltuğun üstüne çıkıyor. Hayır yaklaşmayın yaklaşmayın. Hayır olmaz. O, o koltuğun üstüne çıkıyor. Koltuğun üstüne çıkıyor.
Herhalde araba sürecek.
Yok araba sürmeyecek.
Arabayı nasıl sürsün?
Hayır bence koltuğu kemirecek. Kemirgen bu.
Koltuğu niye kemirsin?
Evet.
Ay.
Ko- kemirgen bu, koltuğu kemirecek.
Baba dur, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Nereye gidiyor? Nisa. Melisa nereye gitti? Melisa çabuk gel. Melisa nereye gittin? Ne yaptı? O nörfü götürdü.
Geldim.
O nörfü getirdi. İşe yarar mı? İndirir mi aşağıya?
Bilmiyorum.
Dene bakalım.
Ya tamam.
Dene. Hadi. Oh.
Iskaladı.
Oh vuramadın. Melisa indir şunu aşağıya. Aşağı insin.
Baba ama son mermi.
Ya bir tane kalsın, önemli değil. Onu da at.
Mermim bitti.
Mermisi bitti. Melisa mermi.
Yerde mermi yok mu?
Ne bileyim mermi arayın. Timsah orada. Timsah orada. Çabuk çabuk tak.
Baba mermi buldum.
Buldun mu tak. Tak tak. O kuyruğu hareket ediyor. Nisa. O Nisa. Çekil oradan.
Melisa nereye gitti o?
Nereye gitti?
Bilmiyorum. Arabanın altına mı gitti?
Arabanın altında mı?
Yok, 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 arabanın altında yok.
Arabanın altında yoksa nerede? Baba kapı açık.
Ne bileyim ben. Oh!
Kesin oradan kaçmıştır.
Oh, kapı açık. Evet, kapı açık.
Evet.
O tarafın kapısı açık.
Evet. Kapıyı kapatalım hemen.
Öbür tarafa bakın, öbür tarafa. Öbür tarafa bakın.
Baba bakıyorum.
Var mı? Yok mu?
Yok.
Aa, gitmiş. Melisa gitmiş.
Gitmiş, korkuttuk.
Korkuttuk ha. Timsah korkuttuk.
Çak.
Kocaman timsah korkuttuk.
Evet.
Evet, farkında mısınız? Kocaman timsah biz korkuttuk. Bravo polis Melisa, polis Nisa.
Evet. Çak.
Harikaydınız. Bundan sonra ne yapıyoruz? Arabamızı kilitlediğimizden emin oluyoruz değil mi?
Evet.
Evet, görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.